Gençlik Birliği olarak Hatay Antakya'dayız şu anda. Ee, bu bölgede burada Atatürk e, Bulvar Parkı'nda bir çadır kent kurulmuş durumda şu anda. Ee, aynı zamanda çadır kentin yanında insanların beslenebilmesi için e, bir yemek alanı kurulmuş ve burada insanlar sıraya girmiş, e, yemeğini e, ve erzağını alıyor. E, bizim gördüğümüz üç günden beri bölgedeyiz. Hatay'da, Antakya'da, Samandağ'da e, ve İskenderun'dan da aynı şekilde bilgiler alıyoruz. E, bölgeye Türkiye'nin her yerinden yardımlar ulaşıyor. AFAD, Kızılay, itfaiye ekipleri, e, UMKE, e, devletin bütün birimleri harekete geçmiş durumda. Halk harekete geçmiş durumda. Herkes birbirinin yardımına koşar bir durumda. Sosyal medyadan gördüğümüz bir bilgi kirliliği var. Hem yardımlar anlamında teyitsiz bilgiler yayılıyor, hem de Türk milletinin e, bu durumunda yağ, yağmacı olduğuna dair bazı bilgiler veriliyor sosyal medyadan ve bir karalama kampanyası yürütülüyor. Bunlar kesinlikle doğru değil. Bizim gördüğümüz devlet halka yardım etmeye çalışıyor. Halk polisine, askerine çorba için diye çorba götürmeye çalışıyor.